Önümüzdeki döneme baktığımızda Önümüzdeki döneme baktığımızda Şehrin çiçeği leylak rengi oluyor. Şimdi buraya baktığımız zaman biz e, burada özellikle şehrin rengi ne? Şehrin rengi baklava sarısı, fıstık yeşili. E, şehrin buradaki baktığınız zaman markası ne? Şarkısı ne? Bunu çalıştık. E, ve şehrin ee, bana dediler ki başkanım şehir dışarıda nasıl tanınıyor? Fıstıkla tanınıyor, baklava ile tanınıyor ama en önemli şey bizim için en önemli şey beşeri sermaye. Yetişmiş insan gücü, beşeri sermaye ve yetişmiş insan gücü. Bunun üzerine biz e, en önemli kısım olan yetişmiş insan gücümüzü eğitim şehri Gaziantep, bilim şehri Gaziantep diye e, markalaştırarak e, koymaya çalıştık. Şu anda yaklaşık bir 15 gün önce Muharrem Bey yine bütün Türkiye'ye örnek bir çalışma yaptı. 100. yıl 100 sever sanayici bir taraftan aş iş ekmek üretiyor. Bir taraftan da eğitimle ilgili hem hükümetimiz her türlü desteği veriyor hem de ben de diyor okul yapmak istiyorum. Ben de kreş yapmak istiyorum. Ben de sosyal tesis yapmak istiyorum diyen ben de sağlık tesis yapmak istiyorum diyen bir tarafta da hayırda yarışan aslında buna modern dünya sosyal sorumluluk diyor. Bunun altyapısını hazırlayan bir şehir var. Dolayısıyla biz bu şehre ben okuyorum Gaziantep okuyor. Spor şehri Gaziantep genç dostu Gaziantep dediğimiz gençleri geleceğe hazırlayacak vizyon ve planlama yapıyoruz. Evet Başkan, biz baktığımızda sadece sizin.